Elimde poşetler, kafamda şapka, sakallarım birbirine karışmış, tanınmıyorum. Tanıyamadığım sokaklarda saklanıyorum. Tanıdığımı sandığım tüm tanıdıklarımdan. Yürüyorum sevgi ektiğim, gülücük dağıttığım caddelerden, mahallelerden. Şimdi ise ilerleyerek sızıyorum aralardan. Üstüm başım dağınık en az aklım kadar, dar düşüncelerin hüküm sürdüğü dar yollardan. Halbuki değil miydi, değil miydi bu sokaklar, bu şehir, bu insanlar cana can olan, bir ömür yollarına döküldüğüm, uğrunda gündüzleri değil, geceleri gözyaşı döktüğüm. Dünyamız, ahiretimiz deyip sokak sokak, şehir şehir gezdiğim. Bilmiyorum, bilmiyorum şimdi kaç yıl oldu gülmeyeli, birkaç dostla üç beş kelam etmeyeli. Allah'tan çoluk çocuk kurtuldu, şimdi uzaktalar, sağlar, salimler. Kim bilir onlar da nasıl özlüyorlar, en az ben kadar. Yok, yok onları yazmayacağım, yırtmayacağım, yakmayacağım şimdi sayfaları. Yaşamalıyım onlar için, açmıyorum o defterleri. Neyse, işte geldim virane konağıma. İçinde üç beş eşya, duvarları kırık dökük, kalbim gibi. Pencereleri üstadın dediği gibi, halka kapalı, hakka açık. Odaları zindanlardan sökme kotes, kapıları bir derken iki kelepçeli, sanki mapus. Hani zoruma gitmese haramilere teslim olmak belki daha konforlu hapis.
Gün geçer, hafta geçer, ay geçer de saat geçmez, dakika bitmez. Ne eş, ne dost, ne akraba, ne bir haber, ne bir selam gelmez. Adresin yok, kimin yok, kimsen yok, kimliğin yok, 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 yok oğlu yok. Ve derken kapım çalınıyor, irkiliyorum. Her kapı vuruşunda ama yine dostça belli. Can dostum, kardeşim, dava arkadaşım. Zaten başka yok. Bir o ne zaman sıkışsa başım, Hızır gibi çıka gelmiş bir bakmışım. Fazla kalamam diyor, takipteyim galiba. İki nefes oturuyoruz, ben söylüyorum, o ağlıyor. O söylüyor, ben ağlıyorum. Yine bir zarf bırakıyor giderken masaya. Elim gitmese de almaya mecburum almaya. O Allah'a ısmarladık diyor, ben Allah'a emanet. Ve sabret diyor can yoldaşım, sabret. Ey dost, ben de derim, ediyoruz, edeceğiz. Sanma ki bitmeyen gecedeyiz. Payımıza düşeni elbette çekeceğiz. Acı, ızdırap, gaybubet, hicrettir gideceğiz. Bugün toprağa düşsek de tohum tohum biteceğiz. Canı, cananı ne varsa ona feda vereceğiz. Teslim olmak yok, hak ne derse onu işleyeceğiz. Bu davayı yolda bulmadık ki yolundan döneceğiz. Kim aziz, kim zelil, sabret ey dost, sabret. Sen de sabret. Az kaldı, göreceğiz.